Hafızası kuvvetli program Retrospektif devam ediyor hanımlar beyler. Şimdi de ülkemizde 1987 yılında dinlenen şarkılara, izlenen şarkıcılara göz atalım.
Geceler yar yar, dört duvar efkar.
Türk popunun dört divasından biri olan nilüfer, 1984 yılında Kayahan şarkılarıyla kendine yeni bir tarz oluşturmuştu. Çok tutan bu birliktelik sonradan bozulsa da 1987'de tüm hızıyla sürüyordu ve o günlerin en çok dinlenen şarkılarını belirliyordu.
Çareler gecelerde bir damla.
Kayahan nilüfer ortaklığının belki de en iyi parçası bu albümdeydi. Geceler, Nilüfer'in yorumuyla ilk kez duyuldu ve çok sevildi.
Geceler yar yar, dört duvar efkar. Geceler yar yar, başımda sevdan.
Ne olur bir an unutup kalsa, ne olur bir an rüyaya dalsa, ne olur Sinematografik sözleri ve icrasıyla bir gamlı hazanla taze bahar aşkı şarkısı. Küçük Bir Aşk Masalı, Özdemir Erdoğan'ın ikinci bahar albümünün ilk şarkısı ve ilk hitiydi. Sözlerini Sezen Aksu ile birlikte sürpriz bir isim Hıncal Uluç'un yazdığı şarkıyı Ali Kocatepe bestelemiş, Onno Tunç düzenlemişti.
Deliler gibi seviyorum bak, sana söz ömür boyu sürecek. Ne hayal ne düş ne de yalan yok, bizim bizim gelecek.
Yüzüne baktıkça yüzüm gülüyor. Uykudan uyansam gülüm.
1986 yılında Kuşadası Altın Güvercin Müzik Yarışması'nda Fatih Erkoç bu şarkıyla birinci olmuştu. Yol Verin a Dostlar ödüllü bir şarkıydı. Yarışmadan sonra 1987 yılında ilk albümünü kaydeden Fatih Erkoç bu şarkıyla iyi bir çıkış yakalamıştı.
Yarim oluyor. Yüzüne baktıkça yüzüm gülüyor.
Uykudan uyansam gülüm soluyor. Yol verin a dostlar, gülüme varayım. Yol verin a dostlar, gülüme varayım.
Kalbimde hep o yangın var gel. Dayanamıyorum, ister su ol ister rüzgar gel.
O yıllarda hakim olan arabesk furyasına hemen kapılan zerrin özer, pop müziğin yükselişe geçtiği 1987 yılında hala dramatik acılı şarkılar söylemeye devam ediyordu.
Aşkımız var gel, dayanamıyorum.
Dayanamıyorum albümünde yine arabeske çalan şarkılar söyleyen zerrin özer, albüme adını veren şarkı Dayanamıyorum'la hem pop hem arabesk dinleyicisini memnun eden bir ara çalışma yapmıştı.
Gündüzleri bile gece bağlandım boş bir ümide. Yorgun çıkıyorum güne, gel dayanamıyorum.
1986 yılında Vaktı Rock'la İngilizce kelime oyunlarından şarkı yapmaya başlayan MFÖ bu yöntemi pek sevmiş olacak. Aynı tarz bir şarkıyla 1987 yılında piyasadaydı. No Problem. Niyet Neydi, Akıbet Ne Oldu, Muhabbetler Sana Doğru gibi eski şarkıları da barındıran albümde öne çıkan şarkı yine tabii No Problem olmuştu.
Kaç yıl oldu bilmem, geçti seneler. Ne mektubun Geldi ne de bir haber. Bir bilsen ben nasıl özledim seni.
80'li yıllarda bir de taverna furyası vardı.
Sevgilim sen beni özlemedin mi?
Orkestraya bedel büyük orkların başında oyun havaları çalan şantörler vardı.
Kaç yıl oldu bilmem, geçti seneler.
Ferdi Özbeğen klasik piyanosuyla, kendine has yumuşak yorumuyla bunların arasından sıyrılıyordu.
Ne mektubun geldi ne de bir haber. Bir bilsen ben nasıl özledim seni.
İlk 45'liğini 1965 yılında kaydeden Ferdi Özbeğen, 1987 yılında hala kendi başına çalıp söylemeye de devam ediyordu.
Sevgilim sen beni özlemedin mi?
O yıl çıkardığı Bekleyeceğim albümünden parlayan şarkıda Bir Şarkımız Vardı olmuştu.
Bir şarkımız vardı, hatırladın mı? Duyunca üzülüp ağlamadın mı? Hani gözlerime bakıp söylerdin, o mutlu günleri özlemedin mi? Bir şarkımız vardı, hatırladın mı? Duyunca üzülüp ağlamadın mı? Hani gözlerime...
Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, belki de bitmeyen gecelerin sonundasın.
Süperstar Ajda Pekkan her dönem muhakkak listelere giren albümler yapabildi, hep gündemde kaldı. 1987 yılında da yine gençleşerek hayranlarının karşısına çıktı.
Bambaşka bir şey düşünürken aklımdasın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin. Sen benim şarkılarımsın.
1977 yılında başladığı Süperstar serisine devam eden Ajda, o yıl Süperstar 4 ile yine pop müziğin zirvesindeydi.
Bir sırrı herkesten
Albümün en sevilen şarkısı da bir grup Gündoğarken parçasıydı. Sen Benim Şarkılarımsın.
gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin. Sen benim şarkılarımsın.
Kadir Kıymet Bilen program Retrospektif devam ediyor. 1987 yılının unutulup giden olayları içinde anmaya değer olanları derleyip toparladık, sizin için hazırladık. Günü geçmiş gündem karşınızda. Bugünlerde iyice yılın hikayesine dönen Avrupa maceramız, tabii Viyana seferlerini saymazsak 1987 yılında başlamıştı. Avrupa Birliği olmadan önceki adıyla Avrupa Ekonomik Topluluğu'na o yıl tam üyelik başvurusu yaptık. Büyük ümitlerle gittiğimiz kapıdan elimiz boş dönmemiz uzun sürmedi. Kendisi Avrupa Birliği'ne dönüşen topluluk, Türkiye'yi ancak Gümrük Birliği'ne kabul etti. Kaleminden kan damlayan düşünür, Fil Dişi Kule'nin en muteber sakini Cemil Meriç'in çileli hayatı 1987 yılında son buldu. 1916 yılında Hatay'da doğan Cemil Meriç, bütün ömrünü kitaba ve fikre harcayan emsalsiz bir yazardı. Cemil Meriç, Balzac çevirileri ve sosyoloji alanında yaptığı derin çalışmalarıyla tanınıyordu. Bu çalışkan adam, 1954 yılında gözlerini kaybettikten sonra da eser vermeye devam etmiş, Türk düşünce hayatının en keskin, en kıymetli tahlillerini yapmıştı. Birinci Süleyman, bilinen adıyla Kanuni Sultan Süleyman, dünyanın tanıdığı şekliyle Muhteşem Süleyman doğduğunda Amerika keşfedileli 3 yıl olmuştu. İşte bu Sultan Süleyman bu Amerika'da 1987 yılında fırtına gibi esmişti. Muhteşem Süleyman sergisi Amerika'da Washington'da Ulusal Sanat Müzesi'nde açıldı. Sergi 30 milyon dolara sigortalandı. Ziyaretçileri büyüleyen haşmetli eserlerin sergilendiği organizasyon uzun süre açık kaldı. Türkiye'de montajı yapılan ilk savaş uçağı Savaşan Şahin F-16 ilk kez uçuruldu. İstikbalin göklerde olduğunu bilen bir millet için epey gecikmeli bir gelişmeydi bu. Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli projelerinden biri olan F-16 imalatı 1983 yılında bir kararname ile başladı sayılır. 4 milyon dolarlık projede Ankara ve Eskişehir'de 160 adet uçak imal edildi. İlk mamul 1987 yılında ortaya çıktı ve başarıyla uçtu. 80'li yıllarda ne olduğu henüz anlaşılamayan bir kabus ortaya çıktı. İlk kez 1981 yılında adı duyulan bir hastalık insanların korkulu rüyası oldu. AIDS, ard arda ölümlerle aniden gündeme oturmuştu. Durumun vehametini geç de olsa anlayan Dünya Sağlık Örgütü 1 Aralık'ı Dünya AIDS Günü ilan etti.
Teknoloji tutkunu Başbakan Turgut Özal, iletişime özel bir önem veriyordu. Bunu 1987 yılında bir vesileyle herkese gösterdi. Sağlık sorunları yüzünden Amerika'da tedavi gören Turgut Özal, rutin Bakanlar Kurulu toplantısını o zamanlar için çok yeni bir teknoloji olan uydu aracılığıyla yönetmişti. 1987 yılı finans tarihi açısından talihsiz bir yıldı. Hong Kong borsasında başlayan düşüş Avrupa ve Amerika'yı da etkiledi. Gün sonunda Dow Jones borsası 508 puanlık düşüşle %22 değer yitirmişti. Bir günde borsaların tüm zamanların en çok değer yitirdiği gün olan 19 Temmuz 1987 tarihe Kara Pazartesi olarak geçti. 80 ihtilalin puslu günlerinde kendi deyimiyle ruh ve beden sağlığını korumak için Almanya'ya giden Cem Karaca, ihtilal hükümetinin çağrısına uymayınca vatandaşlıktan çıkarılmıştı. Müzik hayatına Almanya'da devam eden Cem Karaca, 1987 yılında çıkarılan bir afla Türkiye'ye döndü. Eski tüfek arkadaşlarınca döneklikle suçlanan Cem Karaca uzun süre hiçbir kesime yaranamadı. Ama müziğinin müptelası has dinleyicileri onu hemen bağrına bastı.
Sevgili Nebil, bir kere böyle bir fotoğraf yok yani. Böyle bir tespit edilmiş bir kare yok. Artı böyle bir hadise yok. Yani ben rahmetli Turgut Bey'in elini öpmedim. Rahmetli Turgut Bey'in elini sıktım. Eşi saygıdeğer Semra hanımefendinin elini öptüm. Elini öptüm derken alıp böyle öpüp de başıma koymadım. Yani ben belli bir kültürden geliyorum. Annem tiyatrocu, babam tiyatrocu. Ben Robert Koleji eğitimi almış bir insanım. Netice itibariyle karşımda bir first lady konumunda. Yani bir hanımefendi var. Öyle bir hanımefendinin eli de gayet nazik bir şekilde tutulur ve öpülür.
Ben döneksem döndüm diye memleketime. Döndüm baba, döndüm işte, oh be!
1987 deyince İstanbulluların aklına ilk gelen şey şüphesiz o unutulmaz kar yağışı olacaktır. Sömestrle birlikte 3 haftalık okul tatiline sebep olan bu beklenmedik yağış çocuklar tarafından coşkuyla karşılandı. İstanbul'da yaşayıp o günleri gören herkes her kar yağışında o günleri andı. Her mecrada muhakkak en az bir kişi nasıl kar yağmıştı ya dedi demeye de devam ediyor.
Türk sinemasının tonton Adile teyzesi Adile Naşit İstanbul'da hayata veda etti. 1930 yılında doğan Adile Naşit, eski ünlü tuluat ustası komedyen Komik Şair Naşit Bey'in kızıydı. Tiyatroyla başladığı sanat hayatına sinemada devam eden Adile Naşit, dünyada pek emsali gözükmeyecek kadar sevilmişti. Son işlerinden biri Uykudan Önce programına çıktığı zaman gözünü kırpmadan adının söylenmesini bekleyen uykulu çocuklar, Adile teyzeyi minnet ve rahmetle anıyor.
Ben oğlumla iftihar ediyorum demiş. Ve ondan sonra parmak çocuk her zaman annesiyle babasıyla birlikte gezmişler. Ve çocuklar herkes de parmak çocuğun sözünü dinlemiş. Gür sesli olduğu için hep saygı dağıtmış etrafına. Ya sevdiniz mi? Ben de pek sevdim. Tabii bu masal parmak çocuk olmaz öyle. Hadi bakalım şimdi filmimizi seyredelim.